Merhaba arkadaşlar, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Sesimden anlaşıldığı üzere sahur hazırlığını çekmek istedim. Böyle masamıza işte peynirimizi, zeytinimizi, kahvaltılıklarımızı koyduk. Şimdi annem içeride katmer bazlama tarzı şeyler yapacak. O yüzden elinin ayağının altından çekilelim istedik. Biz Şemboş'ta bunları hazırladık. Bu şekilde. Şimdi annemden de bakalım çekebildiğim kadar çekeceğim. Anne şimdi bunlarla ne yapacaksın sen?
Allah kısmet ederse katmer yapacağım.
Hı.
Katmerden sonra da güzelce yiyeceğiz.
Hı. İnşallah.
Ondan sonra Allah izin verirse yarın Ramazan'a niyetleneceğiz.
İnşallah. Peki bunların hepsi katmer mi olacak? Bazlama yapacak mı?
Beşi bu katmer olacak. 3 tane de babamı bazlama yapacağım.
Bazlama da yağsız normal çevireceğiz. Bunlara da katmer yapacağız.
Yağlayacağım.
Yağlanacak. Bunların içleri yağlanıyor. Sonra pişiriliyor. O da piştikten sonra yağlıyor. Yağlıyoruz. Evet arkadaşlar, annem böyle katmerleri bu şekilde rulo yaptı. Bunun üstüne şimdi yağ sürüyor. Sonrasında ikiye bölüp böyle rulo yapacak. Şimdi biraz bol yağlı oluyor maalesef katmerin de şeyi bu. Lezzetli ama bol yağlı oluyor. Bakalım. Anneme diyorum ki ben böyle bunu sürerken kesin o yufka yırtıyorum, parçalıyorum. O yüzden eritip sürüyorum. Ama eritip sürünce de böyle akıyor. Tava falan mahvoluyor, kokuyor sonra yanması. Şimdi sonra bunları açacağız. Şeymoş'ta pişirecek. Bakalım Rabbim oruçlarımızı kabul etsin. İlk sahurumuzu niyetleneceğiz. İnşallah. Bu şekilde sürüp rulo yapacak. Hay Allah'ım. Bu katmer büyük günahlardan sayılıyor mu?
Bence vücuda eziyet olduğu için sayılır.
<laughs> Aynen. Bu şekilde iyice yağı yedirip. Evet.
Allah çok şükür.
Burada çayımız hazır. Yumurtalarımız haşlanıyor. Burada pişireceğiz. Ay ocağı da silmedim akşam. Neyse şimdi tekrardan sileceğiz zaten. Temizleyip yatarız. Bu şekilde.
Bunlar bir tane tepsi şu şey işte getirdim şuraya koy.
Altını kısalım. Şimdi bu şekilde pişirmeyi de hiç beceremiyorum. İnşallah yakmam. Şimdi bunları pişirelim.
Nereye koyacağız?
Daha sonrasında en son bitince size göstereceğim.
Tamam, onlar ne ya? Yağlı değil mi?
Bu katmer.
Bunlar katmer de.
Tamam, katmer matmer var işte.
Fatih yağlama diyor.
Tamam kızım öyle. Ha öyle.
Bu şekilde.
Tamam.
Hadi bize afiyet olsun.
Çok sıcak. Haberiniz olsun.
Selam arkadaşlar. Bugün Ramazan ayının birinci günü, oruçlu olanların bütün oruçları kabul olsun. Bakalım birinci gün ne kadar zorlanacağız. Hafiften bir baş ağrısı ister istemez oluyor. Allah kolaylık versin. Şimdi annem dikiş kursuna gidiyor. Benim de bir kumaş vardı. Onu anneme vermiştim. Bana elbise dikiyordu. Ay, yokuş çıkarken gene tıkandım. Şimdi provası vardı da provaya hazır buradayken çağırdı beni. Ben de şimdi oraya gidiyorum bakalım. Hava da ne kadar güzel. Sıcak mı değil mi anlamadım. Bir esiyor bir sıcak. Bakalım eğer biterse, dikilmişse gösteririm size. Bak annem elbise dikiyor bana şimdi.
Teşekkür ettim.
Bu ne yani?
Böyle onun benim.
Alperen'in pijaması.
Eğer omzunu kol yaparsa yanlarından bayağı geniş alıp veririm. Normalde bu kolu parçalamam lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi iftara bizimkiler çok seviyor. İçli köfte yapacağım. Hatta Fatih'e yapıyordum. Sürpriz oldu. <laughs> Yakalanmamak için balkona çıktım. Balkonda yapıyordum. Birazcık bunun hamurunu böyle cıvık oldu ama onu toparlamaya çalışıyorum. İşte kıymamı hazırladım, iç harcını. Bakalım kaç tane çıkarsa, nasibimizde ne varsa. Bize afiyet olsun. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, içli köftemi yaptım. 13 tane çıktı. Kalan hamurla da böyle topalak derler bizim Yozgat'ta. Bunu yaptım. Manzaramın güzelliği. Bu şekilde açık havada yaptım. Valla güzel oldu. Yani içeride yemek kokuları falan başım dönmeye <laughs> başladı. İlk gün ben hep çok zorlanıyorum. Bakalım Allah'ım kabul etsin inşallah. Şimdi böyle bunu hazırladık. İçeride Şeyma'cığım da yemekleri yapıyor. Ben salatayı falan yaptım, hazırladım. Soslu kaldı sadece. Bu şekilde.
Topalak da yapmış.
Topalak da yaptım. Kalan hamurla topalak yaptım anne. Aynen. Neyse ben şimdi mutfağa geçeyim. Bakayım Şeyma'nın yardıma ihtiyacı var mı? Evet arkadaşlar, bu çorbanın adı ne diye sordum. Bizim orada buna tarhana çorbası derlermiş. Kesme aşı deniliyor. Yoğurtlu çorba deniliyor. Bu şekilde. Bu üzerindeki de nane değil, narpuz. Narpuz yakarlar. Bunda ayrı bir lezzeti vardır. Şifası da çoktur. Bu şekilde çorbamız bu. Burada tavuk kaynıyor pilav için. Şurada ne var hiç bilmiyorum. Bir de İzmir köfte var. Onu da Şeyma yapıyor. Salatamız da hazır. Bakalım. Afiyet olsun bize. Evet arkadaşlar, şimdi içli köfteleri birazcık ben dondurucuya koydum. Birazcık donsun diye. Şimdi böyle kızartıyorum ama yani maşallah. Bana maşallah. İnsan çok sevdiği şeyi çok güzel yaparmış. Ben bunu da gerçekten tam sevdiğim gibi yapıyorum. Çayımız da burada hazır.
Bir 10 dakika var iftara işte. Bunlar da kızarsın. Sonra çekeriz. Evet arkadaşlar, Şeyma'nın yaptığı İzmir köfte tadında bir şey. Köfte patates. Allah razı olsun. Çok güzel gözüküyor.
İzmir köfte tadında bir şey.
Yoğurtlu <laughs> çorba. Şeyma, şaka yapıyorum aşkım. Pilav, pide. Burada soframız hazır.
Babası da bekliyor.
Salatamız, içli köftemiz. Babacım da bekliyor. Az kaldı babam.
Koltuk, yastık.
Biraz bekle.
10 dakika kaldı.
Fatih. Neyse.
Vallahi kurtarmam bence.
Hadi bakalım. Şimdi ezanı bekliyoruz.
İftar bile.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Allah'ım her yerde bir şey. Çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız?
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi <laughs> bak ya.
Bakar mısınız? Hala videolarda herhangi bir etkileşim göremiyorum. Geçen video muydu? Önceki video muydu?
Oldu oldu.
Bayağı oldu. Değil mi o video? Oldu mu?
Hı hı.
Ben göremedim. Yani beni tatmin etmedi. Hadi eltine attım bu sefer yengene mengene herkese at. Hadi görüşürüz.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Nasıl şunda?
Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız dediğim gibi.
Yiyecek kalmadı.
Bak her yerden bir şey topluyorum ya.
Ne alamadım tekrardan dolayı ama.
Neyse. <laughs> Siz yabancı değilsiniz. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu olurum.
Kaydırıyor.
Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere.